Əsad bəy, bir daha salamlayırıq. Üzürlü hesab eləyin, texniki cəhətdən problem yarandığı üçün müzakirəmizi indiyə saxlamalı olduq.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ
Kazan görüşündən öncə Ukrayna Xarici İşlər Naziri Türkiyəyə gəldi. Maraqlıdır. Ukrayna Türkiyə vasitəsilə Putindən nə istəyə bilər? Təsadüfdürmü bu? Vaxt baxımından indiki tarixin seçilməsi.
Evet, şunu söyleyelim, çok da önemli olduğu için söylüyorum. Burada çok açık bir şekilde ifade etti. Tabii bütün olayların birbiri üzerine girdiğini söylememiz lazım. Tabii ki çok önemli. Fidan dedi ki savaşın yarattığı imtihanlarla karşı karşıyayız dedi. Hakikaten bu sınamalarla karşıyayız. Yani jeopolitik olarak karşı karşıya olduğumuzu ifade etti. Tabii bu Ankara görüşmesi ancak Türkiye'nin başlangıçtan itibaren koyduğu ve hiçbir şekilde inhiraf etmediği çok önemli bir olgu var. O da nedir? Efendim, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ki bu toprak bütünlüğü içerisinde Kırım'da dahil olmak üzere Ukrayna içerisinde tabii Kırım'ın özel bölge olarak devam etmesini söylüyor. Ve tabii ki bu konuda bir Karadeniz tahıl girişimi de ortaya koyduktan sonra barışa destek ve bu barışa destek konusunda Recep Tayyip Erdoğan'ın, prezidentimiz, Türk prezidentinin hassasiyeti var. Ama sizin de buyurduğunuz gibi, sizin de ifade ettiğiniz gibi BRICS için Tayyip Erdoğan'ın efendim Putin'le konuşması bu önemli. Ve şunu söylememiz lazım. Tabii ki Hakan Fidan ağzından efendim doğrudan doğruya kalkıp biz bu Karadeniz tahıl girişiminden sonra müteşebbisat olarak Kırım dahil olmak üzere bir o Kırım bu ortak tarihinin parçasıdır dedikten sonra Ukrayna bizim stratejik ortağımız dedi. Tabii bu durumda Putin'e karşı acaba Türkiye Cumhuriyeti Prezidentı nasıl bir